Merhaba arkadaşlar, ben Yasin ve bir videoma daha hoş geldiniz. Evet, bugün bir parkur haritasında daha birlikteyiz ve adı neydi? Highspeed. Evet, yüksek hız. Hemen kuralları okuyalım ve devam edelim. Blok kırmayacağız. Checkpoint yokmuş, direkt bitirecekmişiz. There's ladders işte çıkarken neydi? Of, hep Türkçesini unutuyorum. Merdiven falan hani olacak işte. Tırmanırken işte. Place peaceful, tamam. En son şeyden sonra peaceful'da kalmış. Tamam, blok yerleştirmeyeceğiz. Evet, video çekip şey yapabilmişiz. Bu arada yapan kişi galiba Sorcery. Normal textures var. Tamam. Her neyse, ilerleyelim. Evet, bu da Just Sprint gibi bir tip. Aa, checkpoint yok. Al işte. O zaman bir dakika. Şunda da acaba game mode açabilir miyim? Neyse, fark etmez. Şu an gerekmiyor. Ouch. <laughs> Olamaz. Bir dakika. Tamam, o zaman game mode açalım. Çok uzun sürmesini istemiyorum çünkü. Şuradan ilerleyelim. Yine parkur haritaları biliyorsunuz. Pro olduğum için. <laughs> Aslında pro değilim ama. Evet. Evet. Bayağı zor aslında. O biraz önce atladığım yere atlamak ama ben başarılı oldum. <laughs> Her neyse. Bakalım nerede bitecek acaba oyun? Aa, düştüm. Checkpoint yok demiş ama burada işte zaten çıkılıyor. Her neyse. Önemli değil. Aa, yine bu. <laughs> Ya. Hadi yapmalıyım. Dünya rekoru kırmalıyım. Oh. Tam köşeye nişan almak lazım. Taktiği çözdüm ama uygulayamıyorum. Oha, şu çok hoş olmuş. Bir tane ağaç var köşede. Hayır. <laughs> Geri düştüm ya. Evet, oldu. Bu ne lan? Şuraya zıpla. Avuç. Oh, tamam. <laughs> Oh, ne kadar hızlı bitirdik. Oha. En kısa videolarımdan biri falan olacak herhalde. Aa! Kırdım okumadan. <laughs> Her neyse, umarım eğlenmişsinizdir tarzı bir şey yazıyordu. Bu tarz mapler bana yapıp yollayabilirsiniz. Kısa olsa bile bakın yani mesela bunu kaç saat yapmıştır? 1-2 saat falan uğraşmıştır.
Siz de 1-2 saat uğraşıp şöyle sırf koşu gibi böyle basit mapler yapabilirsiniz. Bitiminde ama daha güzel şeyler yaparsanız, mesela bunda bitti demiş. Mesela bir şeyler patlasa falan. Tüm parkur patlasa çok hoş olur. <laughs> Her neyse, ya da TNT'den yapabilirsiniz. Bakın size fikir veriyorum. TNT'den verebilirsiniz. En son bittiğinde lever'a basıp patlatırsınız her şeyi falan. Her neyse, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu tarz mapler gelecektir. Yani kısa ve parkur yaptırtıyor sonuçta. O kadar proyum ki geri çıkıyorum arkadaşlar. Her neyse, tekrar söylüyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen beğenmeyi ve yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere. 3, 2, 1. Aa, damarlarımda hissedebiliyorum. <laughs> Çok güzel bir duygu. <laughs> O yağmur başladı. <laughs> Doğanın dengesini bozduk ve yağmur başladı. <laughs> Her neyse, çok güzel bir patlama. Oo, şurada bir blok yalnız kalmış. Geber.